Vallahi süper saklanmışlar galiba. Bulamıyorum.
Bak buraya kadar geliyor. Gelip şu kapıyı açıp bir bakmıyor Angut. Görüyorsun değil mi?
Ay para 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 para, ateş düştü şalvara, ağzımı dilimi kır, kız yalvaraya yalvara.
Ay. Korkma salak korkma. Bu ses anneannemin sesi, gel anlatacağım.
Kızlar misket yuvarlar, kızlara koca vermiyor, kocaman kocaman karılar. Ay para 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 para, ateş düştü şalvara, ağzımı dilimi kurudu.
Ben yıllardır bu kaseti arıyorum biliyor musun?
Yalvara yalvara, daracık daracık
Ne ki bu?
O ne değil ki, o ne değil ki.
kızlar, ah, ah, misket yuvarlar, kızlara koca ermiyor, kocaman
Anneannen, anneannem bu. Yıllar önce şarkı yarışmasına katıldı.
Yok daha neler.
Vallahi diyorum bak.
karılar.
Hatta dur bakayım.
Kız yalvara yalvara, ateş düştü şalvara, ağzımı dilimi kurudu.
Sonuncu oldu kız. Ben diyordum sondan birinci mi? Yok, sonuncu oldu, sonuncu.
Ay para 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 para, ateş düştü şalvara, ağzımı dilimi kırdı, kız yalvaraya yalvara. Daracık daracık sokaklar, kızlar misket yuvarlar, kızlara koca vermiyor, kocaman kocaman karılar. Ay para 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 para, ateş düştü şalvara, ağzımı dilimi kurudu, kız yalvara yalvara. Daracık daracık sokaklar, kızlar ah ah misket yuvarlar, kızlara koca ermiyor, kocaman mar karılar. Kız yalvara yalvara, ateş düştü şalvara, ağzımı dilimi kurudu. Kız yalvara yalvara, kız yalvara yalvara, kız yalvara yalvara. Yuh yani.